HERKESE MERHABA, KANALIMA VE MUTFAĞIMA HOŞ GELDİNİZ. Bugün böyle kakaolu top kekler hazırlıyoruz. Bunun için bir tane yumurtam var. Bir çay bardağı şeker ekledim içerisine. Yumurta ve şekeri çırpıyorum. Şöyle bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Karıştırıyorum sıvılarımı. Daha sonra 2 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Eğer siz seviyorsanız kakaoya bence yakışıyor. Portakal kabuğu da rendeleyebilirsiniz içerisine. Daha sonra şöyle bir su bardağı un ekliyorum. Bir su bardağı un yeterli oluyor. Size kıvamını yine göstereceğim. Çırpmaya devam ediyorum. Böyle bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyamı da ekledim ve kek harcım hazır. Söylediğim gibi siz içerisini daha da renklendirebilirsiniz. Eğer seviyorsanız fındık, ceviz, kakao kabuğu rendesi ya da damla çikolata gibi alternatiflerle de bunu hazırlayabilirsiniz. Şöyle kaplarımın içerisine pay ediyorum. Bakın kıvamı da bu şekilde olacak. Birkaç tanesini göstereyim. Zaten aynı şekilde hazırlayacaksınız. Eğer böyle kalıbınız yoksa normal kek kalıbında da hazırlayabilirsiniz bunu. Şöyle yaptım. Tamamını hazırlıyorum. Tamamını hazırladıktan sonra ben bazılarının üzerine böyle dondurulmuş orman meyveleri kullandım. Siz kullanmayabilirsiniz. O böyle mayhoşluğu, ekşiliği seviyorsanız denemenizi tavsiye ederim. Ben de böyle birkaç tanesini ekledim. Diğerlerini de sade bıraktım. Ve önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında pişiriyorum. Keklerim piştikten sonra birazcık ılımasını bekledim. Size şöyle yakından pişmesini ve kıvamını da göstereyim. Şöyle bakın. Özellikle böyle içerisine orman meyvesi attığımı gösteriyorum ki pişmesini siz de görün. Aklınızda soru işareti kalmasın. Bu şekilde yumuşacık bir kek oluyor. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın.